He? Sen nereden geliyorsun?
Ha, geziyoruz işte biz. Vedat'a gidiyor.
He?
Bizim işimiz gezmek.
Geziyor mu?
Ha.
Nereye gidiyorsun?
Vedat'a gidiyor. Ha?
Kime gidiyorsun?
Vedat'a gidiyorum burada. Bizim yeğen burada.
Hangi Vedat ya? Abdullah abinin oğlu mu?
Abdullah abinin oğlu.
Yapma ya.
Bilmiyor musun sen?
Hep sen yürüyor musun öyle ya?
Biz Bursa'da bir taneyiz oğlum.
Ciddi mi?
Nasıl ciddi? Sen bilmiyor musun?
Hala yapıyor mu? Yok.
Bursa'da rakip yok bana.
Yok mu diyorsun?
Yok tabii. Türkiye'de bile şu anda hemen hemen
Ama Bursa'da yapmıyor mu bugünlerde?
kim yapıyor? Yapıyorum ben devamlı antrenman.
Ciddi mi? Kimler var?
Ya ben tek başıma yapıyorum antrenmanı.
Yurt dışı? Bosna?
Bosna falan gitmedim hiç. Yurt dışında olmadı.
Niye? Çağırmıyorlar mı?
Ya kısmet olmuyor.
Oğlan gidiyor hep Mutlu şeyle.
Maddi durum fazla oluyor.
Fikret gidiyor hep.
Fikret gidiyor da onlar kılıç kalkan götürüyor. Bizi götürmüyor.
Şaban götürmüyor mu?
Götürmüyor Şaban dışarı ama ben koşu olursa gidiyorum.
Yok, seni babaların götürmüyorlar mı amcalarına?
Ya ben koşu olursa giderim. Ben öyle gezmek için işim yok ben. Makedonya'ya gidiyorum.
<laughs> Yapma ya.
Tabii ya, Makedonya bizim memleket tabii, oraya arada sırada gidiyoruz.
Emrullah abi hep aynısın be.
Ya vallahi hep aynı ya, tabii ya aynı.
Maşallahın var ya. He?
Sen de ihtiyarlamıyorsun ama.
Hep yürüyüş mü yapıyor?
Ya ben koşuyorum ya, haftada 3 gün antrenman yapıyorum ben de.
Yemek işin ne yapıyorsun?
İyi, iyi, yiyoruz işte arada sırada.
Yemeği yiyor mu?
Ya yiyoruz tabii yemeği. Ya yiyoruz ama eritiyoruz işte, görmüyor musun?
Eritiyorum valla. Çok iyi ya.
Ya görmüyor ya.
Ben de bir hasta getirdim buraya da.
Nerede o?
Camiye gidiyorum.
Ha bu camiye.
Acıbadem'e getirdim de.
Ha, geçmiş olsun. Kim o?
Bir arkadaşı getirdim, bu arabala getirdim.
Allah şifa versin.
Bittiği zaman dedi telefon ederim. Ben de bir camiye giderim.
Allah şifa versin.
Görüşürüz şey. Hadi selamünaleyküm.
Oğlum bak, ben Bursa'da şu anda 6 senedir bir numara.
Bir numara.
70 üstü.
70. Şimdi yaş kaç?
76.
76 mı?
He. 24 Nisan'da İstanbul Haliç'i yarım maratonu 21 kilometrede bir numara. Birinciyim.
Haliç'i birinci mi geldi?
He, Haliç. İstanbul Haliç. 21 kilometrede birinciyim. Erzurum'da 22 Mayıs'ta üçüncü. 21 kilometre.
21 kilometre.
Hani yabancı değilim ben. Bedava dağıtmam, varsa çıkar karşımda.
<laughs> Tamam.
Ben buyum. Şunu yaparım, bunu yaparım. Yok.
Yok.
Varsa ben buradayım her zaman.
Tamam. Hadi selamünaleyküm. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Hadi bir de. Yabana atma Emrullah abi.
Tamam tamam abi. Ayıp ediyorsun.
Ha, hani gurur duyuyor abi Emrullah abiyle.
Ayıp ediyorsun ya.
Ona göre. Hadi görüşürüz.